Da en fazla kirece maruz kalınan yerler olarak evimizde bulunuyor. Bunları silerken aynı şeyi mesela çaydanlık için de yapabilirsiniz. Yumuşak poşeti kullanırsınız. Bez yerine yumuşak poşet kullanın. Ve kullanacağınız şey sabun olmasın. Çünkü sabun gerçekten iz bırakıyor. Krem cif ve bulaşık makinesinin parlatıcısı. Bu ikisini sürüyorsunuz. Normalde biz sadece eskiden krem cif kullanıyorduk. Bulaşık makinesinin parlatıcısı yerine de su kullanıyorduk. Ama baktık ki parlatıcı gerçekten işe yarıyor. Makine parlatıcısı krem cifle beraber birleşince, bir de bunu poşetle uygulayınca gerçekten de iyi bir etki elde ediyorsunuz. Şu an zaten yavaş yavaş, gerçi daha durulamadık ama durulamadan önce ne kadar parladığını görebiliyorsunuz. Ben kameradan